Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte tek başımayım. <laughs> Tek başımayım gene işte. Sizler birlikte nasıl güzel karakter yapılır diye bir video çekeceğim. Şimdi ilk saçla başlayalım. Saç yok. Şu saç bu olacak. <laughs> Kız saç. Bir tane aradığım saç var da. Onu arıyorum. Ha. <laughs> Dur be. Onu bir bulayım. Buldum. Şu şey üçüncü sırada şuradaki şey. Şuradaki saçı alın. Evet. Şimdi karakterimizin saç rengini yapalım. Karakter <laughs> Joker gibi oldu. Neyse. Şimdi ten rengini yapacağız. Ten rengini yapalım. <clears throat> Yaptık. Şimdi gözü olarak bu olacak. Hı. Ay çok havalı oldu. <laughs> Çok havalı olmadım. Şimdi kıyafeti ise öbür videomda bir de gacha kulüpte nasıl güzel karakter <laughs> yapılır onu göstereceğim. Şimdi ay çok yeşil oldu. Böyle siyah olsun işte ama. Böyle bir şey giyelim. Sonra kolu. Ayım. Ayım. Şöyle bakalım bir. Mesela.
Allah. Bunu seçin. İçindeki şey de şu olsun. Böyle yeşil. Sonra pantolon olarak da şey yapacağız. Bu ne be? Ha şey bu. Unuttum. Şunu yapalım. Şimdi bunu da şey yapacağız. Siyah. Sonra ayakkabı yapalım. Şöyle. Aa, heh. Şimdi şapka takacağız. Şapka güzel bir şapka olsun. Bu ne ya? Köpek şey, şapkası. Şimdi nasıl bir şey olsa? Kaptan. Bu yok. Aa, bulamadım. Neyse ben bir videoyu durduracağım. Bulacağım bir tane şapka. Seçtim. İkinci sayfadaki şu şapkayı aldım. Hoşuma gitti. Şu renkleri yapalım. Şu. <laughs> Sonra da bu kadar. Böyle böyle olsun. Reklam reklam çıktı, özür. Şimdi de kız yapalım bir tane. Şimdi kız yapacağız. Kız karakter için önerim. Ögü yapıyorum. Gü ne ya? Aa. Him. Bu olsun. Sonra Allah. Şu olsun, tamam. Bu olarak Hiçbir şey olmasın buradan. Bu kadar. Sarı şu saçlı olsun. Tamam mı? <clears throat> Rengini yapalım arkadaşlar. Birkaç dakikalığına annem çağırdı. O yüzden videoyu durdurdum. Neyse devam edelim. Şimdi güzel bir karakter yapıyoruz işte. <laughs> Ben bunu neden söyledim acaba?
Her şeyimizi verdik oyunlara. Ama bugün benim için çok daha bunun farkındasınız zaten. Kafamın rahat etmesini istiyorum. En azından zaten 4 aydır burada zorlu süreçlerden geçiyorum her anlamda. Mental, fiziksel,
Şimdi yüzü yapalım.
Etkili oldu, yorgun. Geri çıktı. Yani en azından ailemle iletişime geçip konuyu daha detaylı bir şekilde öğrenmem gerekiyor.
Şu ağızdan nefret ediyorum. Harbiden.
Çok fazla girdi ister istemez konsantrasyonum dağılıyor. Oyunlara çok
Tamam.
Bu konularda
Kıyafet olarak şöyle olsun.
Bir tarafın tepkisini dinledik, bir tarafın
M M M M M M. Nasıl bir şey yapsak?
İnşallah bir şekilde sana olayın böyle olup olmadığını sağlaması yapılması için güzel bir fırsat. Bütün hafta gerçekten seninle konuştuğumuzda
Şöyle bakalım tişörtlere.
Geleni yapacağız. Ben de elimden geleni yapacağım.
Şöyle bir bakalım bakayım.
Yapmaya gayret edeceğim. İnşallah kazanırız.
Bu olur belki. Tamam, bu olur. Buradan şu olsun. Sonra kalırda bunu yapmıştık, bunu yapmayalım. Bu olsun. Bu çok iyi oldu. Sonra bak burayı şey yaparsanız siyah, Allah siyah görmedi. Şey yaparsanız burayı beyaz yaparsanız çok iyi olur. Burayı siyah. Bence güzel olur. Sonra etek olarak bu olsun. Sonra tamam. Şapkası olarak da ki bu olsun.
Artık tamamen dibe vurmuş durumda.
Aynen böyle. Bu karakteri de hiç sevmiyorum. <laughs> Ne varsa. Neyse. Ay bu ne be? Bu ne lan?
Kaç hafta oldu
Bu ne lan? Bismillah. Bir tane <clears throat> şey var, kanal var. Onun karakterini yapmışım herhalde. O kanaldan nefret ediyorum. Neyse. Şöyle bir şey yapalım işte. Evet. Ben şimdi arka planı şey yapıyorum. Bu ne ya? Neyse. Hadi bakalım. Ta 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 tam. Çok güzel oldu. Evet, hangi karakteri daha beğendiniz? Hangisi sizin kombininize uygun? Onu yorumlara yazın. Yorumlara açık olursa tabii. Bazen yorumlara açık olmuyor videolarımda. O yüzden. Neyse, hadi bye bye.